Annen iyi mi?
İyi, ne oldu ki?
Bilmem. Benim geleceğimi bilmiyor muydu?
Biliyordu. Ya onun şey, aklı Melis'te ya biraz, o yüzden keyifsiz.
Nasıl oldu Melis? Değişiklik var mı?
İşte kliniğe yatırıldı. Doktorların söylediğine göre çok da iyi değil durumu. Ama babam kimsenin bilmesini istemiyor. Sen de kimseye söyleme, olur mu?
Merak etme.
Yani bu aralar çok üzüldü. Biz de galiba biraz üstüne gittik.
Ya canım bak üzme kendini, tamam mı? Yani sonuçta duydun doktoru. Yani bu var olan bir şeymiş. Yani o yüzden bizimle de çok bir ilgisi yok.
Evet ama ne bileyim.
Bak Zeynep lütfen. Tamam gerçekten kendini üzmeni istemiyorum.
İşte yine de insan düşünüyor. Keşke şöyle yapmasaydım, böyle yapmasaydım.
Ya, tabii ki de ama yani... Üf, ne bileyim. Bak göreceksin biz elimizden geleni yapacağız, tamam mı?
Yani zaten iyileşsin, başka bir şey istemiyorum.
Dolapta fazladan battaniye var. Lazım olursa kullanırsınız. Başka bir şeye ihtiyacınız olursa yatağın yanındaki düğmeye basın. Arkadaşlar hemen yardımcı olur.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Güzelim benim. Annem kızmıyorsun bize değil mi? Ha? Her şey çok güzel olacak. İyileşeceksin bir tanem.
Tamam artık bak üzülme. Çok kalmayacaksın zaten burada değil mi? En fazla bir iki hafta yani.
Melis.
Kızım Melis.
Melis.
Melis yavrum. Kızım Melis.
Melis, Melis, Melis lütfen.
Melis.
Melis.
Bırak beni, kalmayacağım burada, eve gideceğim ben.
Kızım.
Tamam, tamam.
Ya ben burada kalmak istemiyorum, hasta değilim çünkü.
Tamam, tamam sakin ol.
Hepsi senin yüzünden oldu. Ben sana inanmıştım, güvenmiştim. Aksel böyle bir şey yapmaz dedim. Hepinizden nefret ediyorum. Defolun gidin, anladınız mı?
Tamam kızım.
Tamam, tamam ama ne olur, yapma ne olursun.
Tamam sakin ol.
Sakin ol Melis'ciğim, ne olur.
Ne oluyor ya?
Ne, ne olursun.
Bırakın beni, girmeyeceğim ben buraya. Kalmak istemiyorum burada. Ya ne oluyor ya? Bırakın beni diyorum. Girmem içeri, bırakın.
Ne oldu, biraz sakinleşti mi?
Sakinleşti gayet iyi. Daha iyi yani. Sen git istersen bekleme, biz nasıl olsa başındayız.
Ben bir yardımım dokunur diye.
Daha ne yardımın dokunacak, aldın getirdin. Aslında bizim sana bir teşekkür borcumuz var. Sağ ol.
Yani teşekkür etmeye gerek yok. Ben Melis'in iyiliği için yaptım. Benden nefret edeceğini bile bile hatta.
Sen doğru olanı yaptın. Teşekkürler, sağ ol.
Ee, o zaman ben gideyim. Bir şey olursa siz haber verirsiniz değil mi?
Veririm, merak etme. Sağ ol.
Aksel, Ne haber? Var mı Melis'ten bir haber?
Yok. Sabah yanındaydım da durum pek iç açıcı değil. Herkesten nefret ediyor. Özellikle de benden. Beni suçluyor.
Öyle deme ya. Senin bir suçun yok ki.
Ben onun iyiliği için yaptım bunu. Sırf iyileşsin diye.
Biliyorum.
Ama işte yalan söyledim ya. Götürmeyeceğim hastaneye dedim. Ama bir de yani yapabileceğim başka bir şey de yoktu. Hani götürmesem daha kötü olacaktı.
Sen doğru olanı yaptın. O da anlayacak bunu eminim. Yani evet şu an çok kızgın ama bir gün anlayacaktır.
Umarım.
Kızım nasılsın, iyi misin?
Siz ne zaman gideceksiniz? Yalnız bırakacaksınız beni.
Tamam. Biz birazdan gideceğiz. Yani refakatçi olarak kalınmıyormuş. Bu kadar da kalamazdık ama sağ olsun babam konuştu. O yüzden bize biraz daha öyle izin verdiler.
Artık çıkmanız lazım.
Tamam, birazdan çıkıyoruz. Annem biz şimdi gideceğiz ama yarın sabah erkenden yine yanına geleceğiz. Bizi sakın merak etme, olur mu bir tanem?
Merak etmiyorum zaten. Gidin, kavga edin, boşanın. Ne yaparsanız yapın artık umurumda bile değilsiniz.
Aşkım kızım. Tamam artık harap etme kendini yeter.
<sighs> Yok yani bu benim suçum neticesinde. Ben biliyorum. Benim yüzümden oldu.
Sen de biliyorsun bunun doğru olmadığını.
Hayır bilmiyorum. Melis orada tek başına. Ne yapıyoruz biz? Ne zaman bu hale geldik ben anlamıyorum ki.
Hepsi geçecek, her şey yoluna girecek merak etme.
Bilmiyorum.
Meyve suyu falan içmeyeceğim. İçmeyeceğim.
Senin ne işin var burada?
Seni merak ettim.
Çok tatlısın. Şimdi defol git.
Vallahi benim hiçbir yere gitmeye niyetim yok.
Bağırırım o zaman.
Bağır.
Tamam, bunu sen istedin. Hah, şimdi seni yaka paça çıkaracaklar burada.
Hı.
Ne oldu Melis?
Bu gizlice odama girdi.
Kusura bakmayın Sibel Hanımcığım. Size de zahmet oldu buraya kadar.
Yarım saatim var ona göre.
Tamam, merak etme.
Manyak mısın sen ya?
Hayır. Aşığım.
Bravo. Yani hemşireyi de kafaya almışsın ya.
Ee, olacak o kadar. Hadi hatırım için iç. Biraz. Yemek yiyor musun peki?
Sana ne?
Melis. Sen beni kapıdan kovsan bacadan girerim. Bilmiyorsun sanki bunu. Ki girdim de zaten. Herkesle konuştum. Nasıl olduğunu sordum. Kimseyle konuşmuyormuşsun. Yüzlerine bile bakmıyormuşsun. Yemek zamanı da hiçbir şeye elini sürmüyormuşsun.
İyi, ne güzel. Her şeyi de öğrenmişsin.
Böyle giderse ne olacak biliyor musun peki? Zorla yedirecekler sana. Karnına bir tüp takacaklar. Her şeyi oradan halledecekler. Ki böyle giderse zaten istesen de bir şey yiyemeyeceksin yani.
Nereden biliyorsun sen bunları?
Çünkü araştırdım. Bir sürü şey okudum. Senin o gezip dolaştığın zayıflama sitelerini de biliyorum. Abuk subuk şeyler yazıyor. Sen de bunları yapıyorsun değil mi? Ha? Sana şimdi sakız kaç kalori diye sorsam hemen bilirsin bence.
Nereden bileceğim?
Melis, bak ben bunu neden yaptığını biliyorum. Ama yanılıyorsun. Gerçekten çok yanılıyorsun. Her şeyi kontrol edemezsin.
Biliyorum. Kontrol falan da edemiyorum zaten, tamam mı? Hayatımda ne varsa elimden kayıp gidiyor. Tek kontrol edebildiğim bir şey var. O da vücudum. O yüzden ben güçlüyüm. Onu da elimden kimse alamaz.
Bak, ben senin için buradayım. Seni çok sevdiğim için buradayım. Yalnız değilsin, bunu sakın unutma. Tamam mı? Tamam o zaman madem konuşmuyoruz, meyve suyumuzu da içmiyoruz. Başka bir şey yapalım. Al bakalım.
Ne var bunda?
Al.
Şaka yapıyorsun.
Yo, gayet ciddiyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.